Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Vestel'in V7 akıllı telefonunun paket açılımını, tanıtımını, incelemesini ve incelemesini yapacağız. Şimdi isterseniz hemen masamıza geçelim. Nasıl çekeceğim onu da bilmiyorum. Bayağıdır masa başında inceleme videosu yapmamıştım. İsterseniz başlayalım ama önce birkaç şeyden bahsedeceğim. Hemen geçelim. İlk önce bizi kutumuz karşılıyor. Gayet güzel, şık, sade bir kutusu olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde arkasındaki detaylar. Venüs V7. Burada da arkasında bilgilerimiz yer alıyor. Ben burada size önden bir bilgi vereyim cihaz hakkında. MediaTek 6762 VWVB8 çekirdek 2 GHz'lik bir işlemcisi bulunuyor arkadaşlar. 2019 yılında, ki buna da değineceğim. 2019 yılında verilen bilgilere göre Android 9 Pie bulunuyor içinde. Ekranında 6.21 inçlik 19'a 9 HD Plus 720 520. Yani 19'a 9 demek şu. Bizim normalde kullandığımız cihazlar yanlış bilmiyorsam 9'a 16'dır. Bu 19'a 9 HD Plus. Yani normal 1920 1080'lik telefonlar gibi değil. Daha böyle uzun. Yine yanına doğru aynı ama daha uzun bir telefon. Ki günümüzün şartlarına göre bu şekilde oluyor telefonlar. Ve bunun en çok önem verilen noktalarından biri arkadaşlar 13 megapiksel, 2 megapiksel, ya şöyle söyleyeyim, kamerası. 10 ayrı çekim modu falan diyorlar. 8 megapiksellik ön kamerası, portre modu vesaire vesaire, 64 GB'lık, 3 GB de RAM'i var. Ve ayrıyetten 4050 miliamperlik de bir bataryası var. Yani bu haliyle bana anlattığına göre bu hala günümüzün güncel bir telefonu olabilir. Ki şu an 2021 yılındayız. Hemen ürünümüzü açalım. Evet, bu şekilde telefonumuz bizi karşılıyor. Şöyle burada da böyle bir malzemesi var. Bu şekilde telefonumuz bizi karşılıyor. Burada aynı veriler yer alıyor. Selfie, Type-C bu var bu arada. İşlemcisi, ekran boyutu, hafıza artı belleği artı bataryası ve burada 8 megabitlik bir ön kamerası olduğundan bahsediyor. Megapiksellik. Ve Type-C bulunuyor. Yani günümüzde hala dediğim gibi güncel bir cihaz. İsterseniz şu kılıfını çıkarmak istiyorum. Düşünülmüş güzel ufak pratik yanları var Vestel'in. Ben çok seviyorum bunu. Şimdi bu şekilde telefonumuzu açalım. Güç tuşuna basılı tutuyorum. Ve şöyle Venüs Android yazımız geldi. Burada hoparlörü yer alıyor, jack girişi yer alıyor, mikrofonu yer alıyor ve şarj girişi, şarj soketi yer alıyor. Burada da sim takma yeri var arkadaşlar. Şu bölgesinde odaklamam gerekebilir. Şu kısımda.
Ve ayrıca üst bölümünde herhangi bir şey yok. Yan bölümde de güç kapatma, açma, ses yükseltme ve azaltma butonları yer alıyor. Ve demişken cihazım açıldı. Ve üzerinde yanlış bilmiyorsam koruyucu bir jelatin var. Bunu çıkarmak istiyorum. Derken direkt kendisi çıkıyor. Bu çıkmıyor mu ayrıyetten? Yok. Sanırım çıkarmam gerekebilir. Ya bunlar ilk kurulumda güzel bir şey ve demişken evet. Ben bu telefonu daha önceden internete bağlamıştım diye hatırlıyorum. Şöyle bir açalım cihazımızı. Gördüğünüz gibi ilk bakışta kızabilirsiniz cihaza. Ama kesinlikle burada Venüs'ün bir suçu yok. Bu kesinlikle bu arayüz Google'ın suçu, Android'in suçu diyeyim. Android ile bir işbirliği var bu cihazın, Vestel'in. O yüzden klasik Android arayüzü bulunuyor. Yani ayrıyetten Venüs'ün kendine ait bir arayüzü yok. Ya bunu yapmaya zamanları yok. Ya şöyle söyleyeyim, bu telefon zaten Çin'de üretildi ama kesinlikle milli sermaye. Ya bu şey gibi Volvo'nun aslında Çinlilerin olması, yani Çinlilerin satın almış olması ama kalitesinde herhangi bir değişiklik yok. Ya Çin diye deyip geçmeyin. Şimdi burada <clears throat> telefonu ilk açtığımızda bize vaat ettiği özellikler. Şöyle bir ayarlar bölümünden ben ilk önce Wi-Fi'ye bağlanmak istiyorum. Şu anda Wi-Fi ağıma bağlanmış bulunmaktayım arkadaşlar. Burada bana bir güncelleme geldi şu anda. Venüs V1.13.0 yazılım güncellemesi. Bunu kesinlikle indirmek zorundayım. Muhtemelen şöyle indirelim ama şimdilik kurmayalım arkadaşlar. İnsin 568 MB'lık çok köklü değişiklikler yapılmıştır büyük bir ihtimalle. Biz şimdi kendi temel istediğimiz, bakmak istediğimiz şeylere bakalım. Kamera. Kesinlikle kameraya bakmamız lazım. Tamam, izin ver. Burada gece modu, HDR, video, fotoğraf, Ultra HD, yüz güzelliği ve profesyonel mod. Yani benim çoğunlukla kullanacağım büyük bir ihtimalle profesyonel mod ve gayet güzel görünüyor şu anda. ISO değerini ayarlayabiliyoruz ama kamerada şu anda büyük bir donma var. Çok da çirkin bir sesi var. Benim bunu arkadaşlar herhalde kesinlikle güncellemem gerekiyor. Yani bunu yapmak zorundayım. O yüzden videoya burada kısa bir ara veriyorum. Ürünü güncelleyip, cihazı güncelleyip tekrardan videoya devam edeceğiz. İndirmeye devam ediyor ve o sırada kutunun içeriğinden bahsetmeyi unuttum. Hemen kutumuzun içeriğine bakalım. Ben az çok tahmin edebiliyorum çünkü daha önceden Vestel'in cihazlarını kullandığım için ne kadar cömert bir kutulama yaptıklarından haberdarım. Bu şekilde burada bazı yazılar var. Bu telefonun arka kapağı çıkarılmamaktadır. Gayet iyi. Bunlar güzel şeyler ve burada bizi bir şöyle güzel bir paketin içinde kılıf karşılıyor. Şöyle mat, siyah, parlak detayları olan şık. Ben çok beğendim. Böyle bir kılıf karşılıyor. Arkası da yani yumuşak bir yüzeyi var. Şöyle nasıl diyeyim? Anlatılmaz yani. Kadifemsi ama plastik gibi. Bu da arka cihazımızı, arka panelimizi, nasıl diyeyim? Cam olan yüzeyimizi çizmeyecek. Güzel düşünülmüş. Diğer detaylar, bunu biliyor muydunuz? Venüs akıllı telefonunuz ile birlikte Vestel güvencesinde ayrıcalık falan filan geç. Vestel kullanım kılavuzu. Gayet güzel bir kullanım kitapçığı koymuşlar. Ufak. Fazla maliyete gerek yok bu tarz <laughs> şeyler için. Ama ondan dolayı yapıldığını söylemiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Burada bir adaptörümüz çıkıyor. Adaptörün de özelliklerinden bahsedeyim. Bazı kişiler çok hassas bu konuda. Input 100 240 volt 5 50 ila 60 Hz arasında sanırım güç çekebiliyor. 0,3 amper yazıyor burada. Output 5.0 volt 2000 miliamper M amper diyeyim. Öyle bir şey. Şöyle yakınlaştırabilirim aslında o kadar teferruat yaptıysam. Bu şekilde. Burada da şarj kablomuz yer alıyor. Şöyle kalite olarak gayet güzel. Çok beğendiğimi söyleyebilirim. Kalın olarak işimizi göreceğini düşünüyorum. Burada da bir kulaklığımız çıkıyor. Ama bu Vestel'in kulaklıklarını ben beğenmiyorum. Ya beğenmiyorum abi. Ki aslında zorunda da değiller aslına bakarsak. Yani şu anda 2021 yılında Apple'ın kutularına şarj aleti dahi koymamasına bakarsak bu cömertçe bir şey. Yani şimdi, ya burada birbirimizi kandırmayalım. <laughs> Şimdi yeniden başlat dedim. Umuyorum ki arayüzde birkaç değişiklik olsun. Kendim yeniden başlatayım. Cihaz yeniden başlatılıyor. Uzun bir aradan sonra nihayet sistemimiz güncellenmiş durumda. Şöyle açarsak evet, kayda değer bir arayüzünde değişiklik olduğunu söyleyemem. Ama kesinlikle cihaz şu an daha akıcı bir hale geldi. Onu söyleyebilirim. Ya, optimizasyonu sanki sağlamışlar gibi. Kameraya bakalım az önceki vasatlıktan sonra. Evet, şu anda daha iyi bir durumda olduğunu söyleyebilirim. Öncekine kıyasla. Evet, şimdi cihazımızın diğer özelliklerinden bahsedeyim. Cihazımızda parmak izi okuyucu bulunmakta. Şu arka bölümümüzde yer alan konumlandırılması standart ölçülerde bir ele sahip birisi için gayet iyi. Ayrıca içerisinde FM radyo var. Fotoğraflarımıza da Google'ın kendi servisi olan Google Fotoğraflar <laughs> üzerinden erişeceğiz. Ve bu da gayet güvenli bir yöntem. Şöyle bir güvenliği var. Yani görüntülerinizi kaybetme ihtimaliniz biraz daha zorlaşıyor. O açıdan bir güvenliği var. Ama kendi mailinize sahip çıkmanız lazım. Ve şimdi cihaz hakkında bakalım. Hakkında bölümümüzde neler yer alıyor? Telefon hakkında. Cihaz adı V7. Telefon numarası şu anda yok. Simler bal değil. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Cihazın temel olarak renk doğruluğundan ziyade renk canlılığı çok güzel geldi gözüme. Bu kesinlikle fiyatına göre alın koyun cebinize, sizi uzun zaman idare edecek kaliteli bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Şimdi oyunumuza girelim. Yüklenirse artık oyunumuz. Henüz %21. Oyuna şu anda Guest olarak giriş yaptım. Hesap açmaya aşırı üşendiğim için şu anda kaynaklar derleniyor. Birazdan bizi ana menüye atar. Sanki oyun incelemecisi gibiyim. Şu anda oyuna girdim ve genel olarak oynanış gayet yeterli şu an benim için. Her yeri net bir şekilde görebiliyorum ve akıcılık olarak da gayet güzel. <laughs> Bu kadar mutlu olduysam. Bu fiyattaki bir telefona göre, ya şöyle söyleyeyim, bu normalde oyun oynanacak bir telefon da değil. Ama buna rağmen PUBG'de bile gayet güzel bir iş çıkardığını söyleyebilirim. Kimseyi takip etmeye gerek duymuyorum. Hemen atlıyorum. Böyle kontrol de edebiliyoruz. Bana öğretiyor oyunu. Şu anda genel olarak gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Oyun akıcı yani. Bana akıcı geliyor şu anda gayet. Hop, ben ateş ediyormuşum. Silah var mı? Evet, varmış elimizde.
Ezme adamı. Otur yere. İn, in, in. İn adamı öldürelim orada. Kötüyüm, çok caniyim. Nerede adam? Hadi bakayım. Genel olarak konuyu özetlemek gerekirse arkadaşlar, cihaz hala günümüzde kullanılabilir, gönül rahatlığıyla alınabilir. Ya aslında bu birazcık daha yapacağınız işe bağlı. Yani diyorsanız ki ben oyun oynayacağım, bu cihazla oyun da oynarsınız. Ama diyorsanız ki ben biraz daha ağır işler yapacağım, ne bileyim video falan yapacağım. Cihazlarda, telefonlarda nasıldır bilmiyorum ama muhtemelen yorar telefonu. Aslına bakarsak onu da kaldırabilir ama bazı noktalarda cihazın ağır kaldığını söyleyebilirim. Ama bunu da göz ardı edebiliriz bu fiyata. Çünkü şöyle söyleyeyim size, bu Venüs'ün yanlış bilmiyorsam 15. falan cihazıdır. Xiaomi'nin de ilk cihazına bakarsak, Huawei'nin ilk cihazına bakarsak aslında o kadar da aşırı iyi değiller. Ama tabii ki de burada biraz suç bizim. Gidip de 2400 lirayı bu telefona vereceğimize Huawei verirsek mutlu oluyoruz. Bu elimizde olan bir şey değil. Ama ben telefonu beğendiğimi söyleyebilirim. Ve kameranın da çekimlerimi videonun sonuna koyarım veya araya maraya sıkıştırmışımdır büyük ihtimalle. Konuyu özetlemek gerekirse cihaz hala günümüzde kullanılabilir. Yanlış bilmiyorsam çıkmasından 2 sene geçti. 2019'da çıkmış olması lazım. Ve hala cihaz kullanılabilir. Gönül rahatlığıyla alınabilir. Bulursanız tabii ki. O kadar aşırı detaylı bir video olmadı ama zaten fazla detaylı video yapmayı ben pek sevmiyorum. Yapamadığımdan dolayı değil. Yapmak istemiyorum. Çünkü çok sıkmak istemiyorum sizi ve şu an aşırı derecede sizi sıktığımın farkındayım. Hemen videoyu sonlandırmam lazım. Niye bu kadar konuştuğumu da bilmiyorum. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.